Dostlar, bugün sizlere her zamanki gibi çok az kişinin bildiği çok gizli taktikleri göstereceğim. Her birine gerçekten çok şaşıracaksınız. Neyse, fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet, şimdi ilk gizli taktiğimizle başlayalım. Bakın, iddia ediyorum ilk gizli taktiğimize çok şaşıracaksınız. Bu taktiği daha kolay yapabilmek için şu anda eğitim sahasına geldim. Şimdi bu taktiğimizi 3 kişilik şu motorlar var ya, bu motorlarda yapacağız ama çok şaşıracaksınız. Bakın, ilk önce şöyle motoru buradan bir çıkartalım. Şimdi bak, bilmeyenler için taktiğimiz bu değil ama bilmeyenler için bir taktik göstereyim. Bak, direkt mesela koltuk değiştire tıkladığımız zaman arka tarafa geçiyor ama yan tarafa, ateş edilen tarafa geçmiyor ya, hatta devam ediyorum. Bakın, hiçbir şekilde geçmiyor ama şu koltuk değişim yerine basılı tutarak geçebiliyorsunuz. Bakın şöyle bu şekilde açılıyor ve şuraya tıkladığımız zaman buraya geçip ateş edebiliyoruz. Ama şimdi bu taktiğimiz değil, bilmeyenler için bunu anlattım. Şimdi bakın, ilk önce taktiğimizi yapmadan önce bu yan koltuğa geçip ateş etmeyi deneyelim. Şöyle yukarıya bir çıkalım. Buradan denediğimiz zaman göreceksiniz hiçbir şekilde kolayca ateş edilmiyor. Direkt motor duruyor. Bak şöyle karşıya doğru hemen geçiyorum. Hızımı aldım. Şu anda koltuk değiştirdim. Olmadı. Şu anda bakın yan koltuğa geçtim. Ama şu kadar falan ilerledi değil mi? Hatta bir daha deneyelim. Biraz yanlışlık yaptım orada. Bu sefer de bakın buradan geliyorum. Şimdi koltuk değiştire tıkladım. Basılı tutuyorum. Yan koltuğa geçene kadar bakın motor durdu bile. Eğer ki durmasını istemiyorsanız, direkt ileriye doğru gitmesini istiyorsanız şimdi göstereceğim taktik tam size göre. Hemen motordan çıkıyorsunuz. Motora binerken şu ön lastiği var ya, bu şekilde patlattığınız zaman şimdi yan koltuğa geçseniz, motoru bıraksanız bile ileriye doğru motor gidiyor. Hemen deneyelim. Şu anda ben de çok merak ediyorum. Siz de çok merak ediyorsunuzdur. Tabii ben olduğunu biliyorum ama siz bilmiyorsunuz. Şaşıracaksınız şimdi. Bak şöyle geldim aynı şekilde. Biraz zor bunu döndürmek ama bak şöyle karşıya doğru gidiyorum. Daha da hızlandı bu arada motor. Şöyle bakın yan koltuğa geçiyorum hemen. Bakın hala devam ediyor. Motor karşıya doğru gidiyor ve biz de gidiyoruz. Vay be, baksanıza şuraya, ta nereye kadar geçtik. Ama yolun kenarına değdi. O yüzden bir de şu taraftan deneyelim. Bak dediğim gibi şurada rakip var ve biz de ona rush yapıyoruz. Tekrardan oraya doğru gidiyorum. Bakın koltuk değiştire tıkladım, değiştirdim. Mesela şuradaydı ya rakip. Bu şekilde mesela bakın vura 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 rakibi motorla birlikte gidiyoruz. Hatta bak şuradaki yükseltiden geçer mi? Bak ta buradaki yükseltiden geçti. Bu şekilde hem motorla gidebilirsiniz karşıya doğru, hem ateş edebilirsiniz. Yani tek kişiyseniz, arkadaşlarınızla oynamıyorsanız bu motoru alıp bu şekilde giderken rakipleri kolaycana bu taktik yardımıyla vurabilirsiniz. Hadi şimdi geçelim bir diğer gizli taktiklerimize. Evet, şimdi geldik bir diğer gizli taktiğimize. Bu gizli taktiğimizi şöyle gözüken iki katlı evlerde yapabilirsiniz.
Sizin yaptığınız çok büyük yanlış var bu evlerle alakalı. Mesela çoğu kişi geliyor ve üst katta saklanıyorlar ve rakipler de aşağıdan arabayla falan rush yaptıkları zaman hemen çatıya çıkmaya çalışıyorlar. Ama buradaki taktiği bilmedikleri için çok zor bir şekilde çıkıyor ve aşağıdan gelen rakipler de bu şekilde onları buradan vurup öldürüyorlar, çatıya çıkamıyorlar. Hatta yaptıkları yanlışı sizlere göstereyim. Bak şöyle geliyorlar. Hatta bunu yapan içinizde de vardır bu taktiği bilmeyen. Bak şöyle gelip buradan çıkmaya çalışıyor. Köşelerden, demirlerden çıkmaya çalışıyor. Hatta bak şöyle gelelim. Buradan bu şekilde zıplıyor falan bak. Gördünüz mü? Çıkamıyorsunuz ama oradan. Veyahut da bazen çıkılıyor ama çok fazla uğraştırıyor. Yani ne yapacaksınız? Yavaş yavaş bak. Şöyle yavaş yavaş dur. Çıkalım tekrardan. Şöyle bak yavaş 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 geliyorsunuz. Yine mesela ben bile zorlanıyorum bunu yapmakta. Bir de rakipler geldiği zaman o heyecanı düşün. Hiçbir şekilde yapamazsınız. Bak yine düştüm. Şöyle dur lan, yapacağım ben bunu. <laughs> Şu anda kafaya koydum, sinirlendim. Şöyle geldim. Heh bak bu şekilde çıkıp buraya çıkabiliyorsunuz. Ama bunun daha kolayı var tabii ki. Bak direkt aşağıya geliyorsunuz. Hiç öyle falan uğraşmaya gerek yok. Direkt geldiğiniz zaman şu kapının üzerine atlayıp bu kapının üzerinden de bu şekilde çıkıp ister buradaki rakipleri ister de aşağıdan size rush yapan rakipleri kolayca öldürebilirsiniz. Yani hiçbir zorluğu yok bunun gördüğünüz gibi. Bu taktiğimiz de bu şekildeydi. Şimdi Pochinki'nin içerisinde de yapabileceğiniz gizli bir taktik var. Onu da göstereyim sizlere. Ha bu arada dostlar, böyle gizli taktiklerin daha fazlasının, çok fazlasını gelmesini istiyorsanız sizlerden çok bir şey istemiyorum. Sadece birer tanecik like, birer tanecik de yorum bekliyorum. Ha bir de abone olup tüm bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Neyse şimdi hemen Pochinki'deki gizli taktiğimizi de göstereyim sizlere. Şimdi bakın dostlar, diyelim ki siz şu binanın içerisindesiniz, garajı olan binanın. Bu arada rakipler var. Neyse bu garajı olan binanın içerisindesiniz diyelim ki. Bu da rakip. Biz şu anda rakibiz. Direkt rakipler geliyor ya buradan yoldan devam ediyorlar. Siz de mesela camdan bu rakibi gördünüz ama nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Hatta şöyle rakip olarak bir gidelim buraya. Mesela rakipler geldi. Şurada durdular. Tamam, biz şu anda rakibiz. Şuradan birilerini gördüm sanki de, neyse. Şu anda biz rakibiz. Hemen şimdi bunların yerini, hangi binaya gittiğini, nerede park ettiklerini öğrenme taktiğini göstereyim. Hemen evin içerisine gidelim şöyle rakiplere gözükmeden. Etrafta da rakipler vardı ama görünmüyor şu anda ya. Bomba sesleri falan geliyordu da neyse. Hemen bak, hatta buraya da gelmişler. Mesela diyelim ki buradan biz karşıya doğru, yola doğru bakıyoruz. Ve aynı temin bizim geçtiğimiz gibi rakipler buradan bu şekilde geçiyorlarsa. Şimdi bakın bu taktik için ilk önce ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu köşede şöyle gülen yüz var ya, buna tıklayacaksın. Daha sonrasında burada açılan kameraya tıklayacaksınız. Şunu isterseniz aşağıya indirin, isterseniz en yukarıda tutun, bu şekilde fark etmez. Ama ben aşağıya indirdim. Daha sonrasında da bakın şu iki ekrana tıklıyorsunuz.
Daha sonrasında videoya tıklayıp buradan geriden çeke tıklayıp başlat diyorsunuz. Ve bakın şimdi geriden çekim yaptığı için biz bütün rakipleri görebileceğiz. Bak şöyle devam ediyor. Devam, devam, devam. Burada rakipler varsa mesela görebilirdik şu anda. Çatıda rakipler varsa falan diye. Bak şu anda araç gözüktü orada gördüğünüz gibi. Hatta bak hala gözüküyor şuradan. Şöyle bir daha deneriz. Şöyle aracı tekrardan görebilecek miyiz? Bir bakalım oraya doğru. Bakın çatışma seslerini siz de duyuyorsunuz zaten. Bayağı bir kalabalık burası. Bak gördüğünüz gibi direkt araç buradan gözüküyor zaten. Bu şekilde deriz ki mesela şu binada veyahut da bu binada rakip var. O neydi lan? Füze düştü yukarıdan. <laughs> Tam da işaret attığım yere füze düştü. Neyse dostlar, bu şekilde rakiplerin nereye gittiğini, hangi evde saklandığını, aracı nereye park ettiğini bulabilirsiniz. Bence bu taktiği de kullanın. Neyse geçelim bir diğer gizli taktiğimize. Şimdi dostlar bir diğer gizli taktiğimize geldik ama gizli taktiği şu anda yapamıyorum. Çünkü bu taktik örümcek ağı özelliğiyle yapılıyordu. Ve ben de şu anda örümcek ağı özelliği yok. Şu anda rakip geçti oradan oraya. Yanıma doğru falan mı gelecek? Bilmiyorum ama örümcek ağı özelliği şu anda bende yok. Hatta kimse de yok. Çünkü yeni güncelleme geldiği için örümcek ağı özelliği şu anda kalktı oyundan. Ama bence ilerleyen güncellemelerde tekrardan eklenecek oyuna ve bu sayede bu taktik aklınıza gelip yapacaksınız. Bu şekilde ağaç var ya, bu ağacın bakın şuradaki dalına örümcek ağını fırlattığınız zaman ta yukarıya doğru çıkıp aşağıdaki rakipleri tak tak diye öldürebiliyorsunuz. Sizin ağaca çıktığınızı düşünmediği için rakipler bu şekilde mesela dolaşıyorlar burada ve siz de yukarıdan onları öldürebiliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda bunu deneyemezsiniz ama tekrardan oyuna örümcek ağı özelliği eklendiği zaman bu taktiği kesinlikle uygulayabilirsiniz. Dostlar şimdi de sizlere yeni güncelleme gelmeden önce bu arenalarda yapabileceğiniz balon yardımıyla çok gizli bir taktik göstereceğim. Aslında yeni güncelleme ile birlikte burası gidecek ama belki daha sonrasından gelir, aklınıza gelir diye anlatayım ben sizlere. Diyelim ki bu şekilde balkon var ya, karşıdaki balkonda da şu anda rakipler var. Mesela ateş ediyorlar bana doğru. Tam içerideler. Bu rakipleri nasıl kolayca öldürürsünüz onu göstereceğim sizlere. Bakın buradan hemen balon yardımıyla bu çatıya çıkabiliyorsunuz. Bak bu şekilde çıktık. Onlar hala balkonun içerisindeler. Daha sonrasında da arka taraftan yine balona tıklayarak bu tarafa geçiyorsunuz. Daha sonrasında bir karşıya rakiplerin olduğu yere, balkona geçeceksiniz. Ve oradan nasıl rakipleri öldüreceğinizi onu göstereceğim. Bakın aşağıdalar şu anda. Şöyle güzel bir zamanlama yapmanız lazım. Rakipler karşı tarafa bakarken aşağıdan onların yanına gideceğiz. Hatta şu anda aşağıdan ateş sesleri geliyor. Bence çatışma içerisindeler. Tam zamanı şöyle içeriye giriyorum. Aha, rakiplerin yanına kadar geldim. Merhabalar kardeşim.
Bu şekilde yani kolayca rakipleri öldürebilirsiniz. Gayet basit taktik ya. Yukarıya çık balon yardımıyla, sonra aşağıya atla, direkt rakipleri öldür. Ama buradaki en önemli ince kısım direkt rakipler çatışmadayken, çünkü ayak sesinizi almıyor ya çatışmanın içerisinde ateş seslerinden. O yüzden çatışmadayken rakipler bu şekilde içeriye gireceksiniz. Yoksa ayak sesinden anlar, direkt arkasını döner sizi vurur. Yani dediğim gibi bu şekilde dikkatlice bu taktiği yaparsanız başarılı bir şekilde rakipleri öldürebilirsiniz. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.